Öğlen yemeği.
Bir bundan aldım. Bir de altılı bir.
Şey, burası nakit alıyor mu bu arada, onu sorayım da. Tamam.
Evet.
Poşet var, bir de bunu sor. Bir tane poşet.
Poşet iki üç tane. Tamam, temas
Onaylandı. Siz pek birinden korkacak birine benzemiyorsunuz. Aldığınız paraya göre karakter sergiliyorsunuz da onun için yani.
Basabilir misiniz? Merhaba Rüveyda, nasılsın? Arap'ım. Aynen. Kruvasan yiyor. Dönecek gün gelir, hesap dönecek. O zaman görürüm ben herkese. Şimdi yapabileceğimin en iyisini yapmaya uğraşıyorum. Şu bir şeyin fiyatını soracağım. Ve şu bayağı bir kalın bir şeye benziyor da. Şunun bir fiyatını soracağım. Eğer o da 45 liraysa alacağım. Çok güzel bir yer. Çok güzel şey de var. Bir dakika. Merhaba. Şunun fiyatını bir öğrenebilir miyim ben? Tamam. Koyuyorum eline. Orada 45 lira yazıyor. 150 liraya veriyor. Bunun da farklı bir şey ama Rüveyda. O zaman onun fiyatı 45 olarak yazmayacaksın. Bak burada ne yazıyor? Ajandalar 45 arkasında. Yani resmen var ya, soymak için insanlar neyse ya, aman bana ne. Almadım oğlum işte, çok da umurumda değil. Diğerleri de aynı şeyi akıllı yapsınlar. Ha, pahalılığından ziyade dürüst olmak önemli. Pahalı malı değil ayrıca da. Onun çok daha pahalı kitaplara, defterlere para verdiğim oldu. Bir okuma kitabına 500 lira verdiğim de oldu, 1000 lira verdiğim de oldu. Sıkıntı değil o. Sıkıntı şu, verdiğin şeyi eğer satıcısın dürüst bir şekilde beyan edeceksin fiyatını.
O şey var ya, peygamber gibi adam, Jesus gibi bir adam. Sizin kabına bağlandı.
Evet beyler geldim. Şey bekliyorum şu Ankara'yı.
Evet, çılgın
Ya para vermedi kimse yok.
Bakıyor böyle bakıyor böyle sonra devam ediyor. Çete gidiyor orada şu sözü diyor.
Bir dakika, çete olarak siz olmayasınız. Milletten para alıp benim canımı sıkıyorsunuz da neyse. Aldığım para kadar konuş bir kere. Eğer bir daha görürsem gerçekten haklarında suç duyurusunda bulunacağım. Çocukların onun için bir baktım bir daha. Tamam, şuraya isim, resmi yüzde verdim, tamam. Suç duyurusunda bulundurtacağım çünkü bir daha görmeme bakar. Yaptıkları şey kadını rahatsız etmeye girer o konuşmalar. Tek bir söz bile bak, tek bir bakış bile. Hepsini de hapse attırırım. Gerçekten yaparım. Bunu da insaflı davranmaya çalışıyorum şu an.
Benim çocukluğum bir adam, bir adam.
Bir dakika, tek bir açıklama yapacağım. Bir dakika dur. Ben gayet düzgün bir hayat yaşadım. Hiçbir şekilde tek bir onursuzluk, namussuzluk falan yapmadım. Ve hiçbir şekilde hani adresi kaydım, tertemiz mesela herhangi bir antidepresan bile yok, onu bunu geç. Herhangi bir şekilde bir psikiyatrik doktora bile gitmedim. Şimdi psikiyatrist mi ne diyorlar, psikolog mu? O ikisine de gitmedim. Ben saygı ediyorum. Tamam, verdik, aldıkları para benim umurumda değil. Benim hakkımda düzgün konuşacaklar, terbiyelerini takacaklar. Ben el alemin iti bir şey ilgilendirmiyor. Sonradan çık, sonradan bir yerden çıkmaları. Ha oturup bunlara bakmam nedenine gelince bu seviyede adam değiller. Benim bakacağım seviyede adam değiller. Ha ben oturup aradığım kişi çok zengin olmasına gerek yok. Hani şöyle söyleyeyim. Ev ekmek getirirse yeterli, tamam. Benim aradığım kişi çok yani nasıl söyleyeyim, sadık ve seviyeli olmalı bana karşı. Ben böyle saygısızlıkla, ben böyle seviyesizlikle kabul etmem. Etik bir pozisyonum yok. Ha benim ne kadar namusu düşkün olduğunu ben zaten biliyorum. Bunu söylemesine gerek yok bana arkadaki gerizekalının. Ben oturup set kuruyorum ya giriş çıkışlara. Sen kimsin beni oturup eleştirebiliyorsun? 3 kuruşluk para aldın diye. Gerizekalı seni. Geç şuradan. Bir araya bakın, seviyesiz konuşmayın. Geçin.
Ayrıca şu an ses kaydı mes kaydı yapmıyorum. Ben okuldan çıkışta direkt telefonla konuşuyorum arkadaşımla. Neyse ya. Boş ver be.
Benim oğlum.
Ha bu arada ben kendimi eğer hayatıma girecek bir adama saklarsam ben bir şeyler talep edebilirim. Tamam. Hani oturup kimse bana şunu diyemez, sen bunu edemezsin, bunu yapamazsın. Yok edebilirim. Ben gayet temiz bir arkadaşım, hiç de umurumda değil. Ben hani bu yolda gördüğüm hiçbir itten falan bir şey de hani asla sevgili falan yapmam da onu bunu geç. Yani elimden gelse yarı yolda bile, yarı yolda yürümem bırakırım yani. Bir adam değiller çünkü.